Beynimizde hareketlerimizi kontrol eden ve bundan sorumlu olan hücreler bulunur. Bu hücrelerden kimyasal maddeler salgılanır. Bunlardan birisi de dopamindir. Azalmış dopamin sonucu vücutta titreme, yavaş hareket etme gibi vücudun dengesinin bozulmasıyla ortaya çıkan hastalığa Parkinson hastalığı denilmektedir. Ali Osman Gücer 39 yaşında, Parkinson hastası. Tıbbi destek almasına rağmen sonuç alamayan Ali Osman Gücer, Dr Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
4 yıldır zaten doktora başvurdum. Parkinson teşhis koydular. Bir de en sonunda geçen sene önümüzdeki 2011'inde bana dediler ki artık bu hastanın tedavisi yok. Ömür boyu ilaç kullanmak zorundasın. Bir de 2 senedir bel fıtığım vardı. Vallahi çok rahatsızdım. Hiçbir iş yapamıyordum. Rahat oturamıyordum. Uyuyamıyordum. Çok acı çekiyordum artık. Parkinson'a gerek ile yani hemen hemen aydan 2-3 sefer baş ağrısı tutuyordu. Artık tuttuğu zaman 3 gece uyuyamıyordum hiç. Gece gündüz uyuyacak halim kalmıyordu. 2 yıl Van'da kaldım. Van'ın hemen bütün hastanelere dolaştım yani. Herhangi bir fayda göremedim. Van'dan geldim buraya Şişli Etfal Hastanesi'ne başvurdum. Daha değişik hastanelere de gittim. Onda da beni bir yıl uğraştırdılar. Şifalı bitkileri 2 ay kullandım. Bel fıtığım bitti zaten. Parkinson hastasını da azalmaya görüyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Hastalara tavsiye ediyorum. Herkesi buraya davet ediyorum. Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun diyorum.